Siz de geceyi bir sevip bir sevmeyen, yani geceyle toksik bir ilişkisi olan insanlardan mısınız? O zaman muhtemelen bu videoda kendinizden bir şeyler göreceksiniz. Şimdi bu videoda önce geceyi çok güzel gömeceğim. Çünkü ben geceden nefret ediyorum. Hem gece çok boşa vakit geçiriliyor hem de gece alınan kararların çok önemli bir kısmı hiçbir işe yaramıyor. Hayatta pişman olduğum birçok kararı herhalde gece almışımdır. Ki bu bir tek bana özgü değil, bunu biliyorum. Birçok insan için böyle. Ben de yani yine ben aslında bu videoda geceyi öveceğim. Dibine kadar öveceğim. Çünkü aslında gece yaratıcılığın top noktasına, yani zirveye çıktığı noktalardan birisi oluyor. Hayatınızdaki yaratıcı böyle yeni bir şeyler yapma, yeni bir şey çizme, yeni bir fikir ortaya atma, yeni bir plan yapma gibi şeylerin çok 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 önemli bir kısmı gece oluyor. Bunun da önemli sebebi aslında gece yalnız olmamız ve kendimizle baş başa kalabilmemiz ve kendimizle konuşabilmemiz bir nevi. Özellikle genç yaştaki insanlar geceyi çok daha fazla seviyor. O yüzden belki de geceyi gömen bana değil de geceyi öven değerli turizme hak vereceksinizdir. Bilmiyorum. Bakalım siz hangi bana daha yakın hissediyorsunuz? Muhtemelen gömmeye olacak. Yani bu videoda böyle iki tarafı da anlattıktan sonra aslında videonun sonunda sizin çok hoşunuza gideceğinize neredeyse emin oldum ve bana güzel bir insight sunan bir şeyden bahsedeceğim. Bu sırada da böyle yavaşça yürüyeyim. Gece özellikle bu tarz yürüyüşler vesaire çok estetik oluyor bence. İnsana yani şey olarak, kamera açısı olarak demiyorum. İnsana gerçekten iyi hissettiriyor böyle. Yürüyorsun, sakin, huzurlu bir yerdeysen tabii. Burası Montreal, Kanada. Birçok yerde var böyle yani. Birçok şehirde böyle yerler var. Güzel hissediyorsun yani. Gecenin böyle bir sakinliği, durgunluğu var. O da insana bir keyif veriyor yani. Ben hareket etmeden çok duramıyorum. O yüzden bunu yine gece en sevdiğim aktivitelerden birisi olan bisiklet sürerken yapacağım. Yabancıların çok güzel bir sözü var. Yani yabancıların dediğim İngilizce olduğu için yabancıların olduğunu düşünüyorum. Belki Türkçeden geçmiştir. Nothing good happens after two A M diye. Yani gece saat ikiden sonra güzel hiçbir şey olmuyor. Ben bunu biraz daha geriye çekerim ya. Gece saat on bir buçuktan sonra iyi hiçbir şey olmuyor gerçekten. Yanlış kararlar verirsiniz, uykunuzdan olursunuz, psikolojiniz kötüye gider. Yani boşu boşuna gece o saatleri her zaman geçiriyoruz. Özellikle de son yıllarda telefonla geçiriyoruz. İnsanın beyni tüm gün atlattıktan sonra ya aslında biraz makineye benziyor. Günlük bakımının yapılması gereken makine gibi. Akşam o saatlerde cidden verimli çalışamıyor. Belki fiziksel işler yapıyor olabilirsiniz. Onlar da aynı olur ama maalesef zihninizi gerektiren hiçbir işi güzel yapamazsınız. E ama benim sınavım vardı. Sınava son gece çalıştım, sabahladım ve çok iyi yaptım diyorsanız da yalan söylüyorsunuz. Düzenli çalışmayı bilmeyen birisiniz yani. Ben de öyleyim bu arada. Ben de sabahlara kadar çalıştım. Bu doğru olduğunu göstermez ama. Ama acaba zihnimiz tek yönlü mü? Kesinlikle hayır. Yani zihnimizin bir tarafı çalışmıyorken, nasıl diyeyim, analitik yetenek gerektiren tarafı mı denilebilir? Şöyle ifade edilebilir belki. Mesela edebiyat kısmı çalışmıyorken matematik kısmı çalışan kafalar vardır ya. Birçok insan vardır. Gece mesela sadece matematik çözer. Gündüz edebiyat çözer. Bu da öyle. Mesela resim çiziyorsanız gece kafanızın çok yorgun olması sizin yaratıcılığınızı arttırabiliyor. Özellikle gece mesela ben video skriptlerini yazarken gece yazıyorum. Yani gündüz yazamıyorum neredeyse. Gidip böyle güzel bir kafeye oturuyorum. Yazacağım işte böyle. Hani insanların çoğunu çok sevdi. İşte Parisyen bir kafeye giderler. Paris'te otururlar. Espresso içerler. Resim çizerler. Not yazarlar ya. Ben onu yapamıyorum ya. Kahveyi içiyorum. Hiçbir şey yazmıyorum. Sonra da kalkıp gidiyorum. Boşa gidiyor biraz <laughs> yani. Ama gece en böyle işte gün içinde hayvan gibi çalışmışım. Çok yorgunum. Uyumadan bir dakika önce alıyorum kalemi. Not defteri gibi dandik bir şeye yani bilgisayara falan da değil. Akıyor. Cümleler akıyor. Thumbnail tasarımları. Yani bu videoların görsel tasarımları. En güzel gece. Ne zaman iyi bir tasarım yapsam, yaratıcı bir şey kullansam. Bazen müzik yapıyorum işte bu şeyde, GaragePlay'de. Apple'ın müzik şeyinde. Tamamen gece çalışıyor. Bence o yüzden aslında gece mükemmel bir şey. Şöyle mükemmel bir şey. Sizin diğer insanlarla aranızdaki farkı en marjinal koyan, o da şu demek yani. En az eforla en çok fark atabileceğiniz, ileriye gidebileceğiniz şey yaratıcı şeyler değil mi? Yani eğer siz üst üste Kendi karakterinizi yansıtan bir sanat alanında yaratıcılığınızı ilerletiyorsanız bu arada her şey olabilir yani. Bir proje, bir koşu planı, işte bir bağış, bir N G O'ya destek, işinizle ilgili yaratıcı bir şey. Yani sıradanın dışında, sizden yapmanız beklenen şeyin dışındaki şeyler. Gece gerçekten daha iyi oluyor. O yüzden ben gece bayılıyorum. Geceyle ilgili en sevmediğim şeylerden birisi de overthink. Yani gece cidden bir overthink hızlandırma merkezi gibi çalışıyor. Overthink bir startup olsaydı geceye başvururdu. O düzeyde bir kuluçka merkezi gibi. Yani gece sürekli bir şeyler hakkında gün içinde yaptığın şeylerde şöyle yapsam nasıl olurdu, böyle yapsam nasıl olurdu, geçen hafta, geçen ay yaptığın şeyler, geçen yıl yaptığın şeyler hakkında. üç yıl önce şu karara versem nasıl olurdu, beş yıl önce şu karara versem nasıl olurdu. Sürekli bunu düşünüyorsun ve dikkat edin, bunu düşündüğünüz vakitlerin çok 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 önemli bir kısmı gece oluyor. Ben yüzde seksenin üstünde olduğuna eminim. O yüzden gece düşünmeyi pek sevmem. Özellikle yatakta falan böyle sağa sola dönerek düşünmek hiç benlik konular değil. Çünkü hayat böyle geçmiyor yani. Sürekli olarak eski kararlarımızdan pişman olursak bu sefer anı yaşayamıyoruz ve hayat dediğimiz şey an aslında. Yani sürekli geçmişte yaptığımız şeylerden pişman olup gelecekte yaptığımız şeylerle ilgili plan yaparak acaba gelecek sene şunu yapabilecek miyim? Acaba şunu başarabilecek miyim? Acaba şu planım olacak mı? Acaba bu olacak mı? Sürekli düşünüyorsun. Sürekli düşünüyorsun ama o anı kaçırıyorsun. O an gece ise mesela akşam saat on bir buçukla gece iki kırk beş arası, iki kırk beşte uyuduysan yok yani, hayatından bunu siliyorsun. Geçmişi düşündün, geleceği düşündün, endişelendin falan. Hiçbir işine yaramadı. Geceyi bu yüzden baya baya sevmiyorum. Şu an saat gece iki kırk beş ve oturuyorum. Bu videoyu da çekme kararını da gece aldım. dokuz on gibi hava karardıktan sonra. Sonra yazdım, çıktım, çektim, geldim, editliyorum. Gördüğünüz üzere aslında gece yaratıcılığınızı aksiyona döküp böyle güzel eserler ortaya koyabilirsiniz. Hayattaki her şey gibi yani gece de istisnaların olduğu bir alan. Yani gecenin size negatif ve pozitif katkısı çok olabilir. Videonun başında size videonun sonunda bir şey söyleyeceğim ve beğeneceksiniz demiştim. O şu. Hayattaki kavramlar hakkında mesela iş, okul, gündüz, gece, arkadaşlıklar, sevgili, şu, bu kafanızın içinde hem olumlu hem de olumsuz taraflarını aynı anda düşünürseniz, yani ben videonun başında böyle sağda solda kendimi de koyarak ufak bir görsel e, trik yaparak bunu yansıtmaya çalıştım ama hani kafanızın içindeki sizler, hani bazen söylersiniz ya kafamın içindeki kişi birbiriyle çatışıyor sanki gibi. Bunu aslında hayattaki birçok şey için kendi kendinize yaparsanız, yani kafanız içinde okulla ilgili mesela işle ilgili, işe gidiyorsunuz arkadaşlar, işle ilgili iyi şeyler yazın, işle ilgili kötü şeyler yazın. Düşünün yani sürekli konuşturun bunları birbiriyle. İşin size avantajları ne, dezavantajları ne? Ya da işte şirketinize yeni birisi geldi ya da siz aldınız, şirketinizi yönetiyorsunuz ya da şirketiniz ya da mesela bir yeni bir iş arkadaşınız geldi şirkete ya da şirketi siz yönetiyorsunuz, yeni birisini hire ettiniz, işe aldınız. O kişiyle ilgili olumlu şeyleri de kafanızda konuşun. O kişi size ne katıyor, sizin şirketinize kültür olarak ne katıyor, olumsuz şeyleri de konuşun. Kafanızın içinde yani kendi kendinize konuşun. Bunu yaparak aslında iki taraftan da mantıklı şeyleri çekme şansı elde ediyorsunuz. Yani iki tarafın da mantıklı noktalarını alma, hayatınıza uygulama. Yani örnek olarak geceden gidelim mesela. Ne dedik? Gece zihin çalışmıyor. Gerçekten akşam yani hava karardıktan sonra günü de çalışarak geçirmiş birisinin oturup da bir edebiyat sorusu çözüp cevaplaması ya da işte çok böyle uzun dikkatli fokus olması gereken bir şey yapması oldukça zor. Dolayısıyla yüz günün doksan beşinde bunu yapmaması Gayet mantıklı olur ve insana bir şey katar. Ama bir yandan da gece inanılmaz böyle yaratıcı fikirler doğurabileceğiniz zamanlardan birisi. Dolayısıyla bazı günlerde istisnaen belki gece saat üçe kadar, hatta sabah dörde, beşe, altıya güneş doğana kadar durabilirsiniz. Ünlü bir film yönetmeninin hatta bir sözü vardı. Yani her böyle birkaç yılda bir sabaha kadar oturuyormuş ve hayatında neleri yanlış yapıyor, neleri değiştirmek istiyor tek tek yazıyormuş. Sonra onun üzerine kafa yoruyor, onları nasıl çözebileceğini planlıyor ve uyuyormuş. Onun mesela böyle bir yöntemi varmış. Siz de her ay bir iki gün sabahlayın ve işte resim çiziyorsanız çizin. O size keyif verir yani. Bir cuma akşamı sabaha kadar resim çizin. Ya da müzisyensiniz, kapanın odanıza sabaha kadar bateri çalın. Yani özet olarak bu akşam işten eve gelirken ya gece bir şeyler yapmak faydalı mı? Yani bir şeyler yapmaya uğraşmak gerçekten faydalı mı? Yoksa çok verimsiz olduğu için bütün vaktimi boşa mı harcıyorum diye düşünerek eve geldim. Sonra kafamda iki tarafı böyle karşılaştırdım. Ya gece evet verimsiz ama gece bir yandan yaratıcılığı şey yapıyor. Ve bunlar böyle karşılıklı konuşurken kafamın içine bir an dedim ki ya evet, dışarıdan baktım yani bir olaya. Bu konu gerçekten değinilmeyi hak ediyor ve bir video yapayım dedim. Dolayısıyla bu gece neredeyse sabahladım. Saat üç dört oldu ama çok verimli geçti ve bir eser ürettim. Ama önümüzdeki dört beş altı yedi gece bunu hiç yapmayacağım. Çünkü aslında kafam çok iyi çalışmıyor. Ara sıra da bunu yapmak bana çok büyük bir katkı sağlarken her gün yapmak benden bir şeyler alır, bana zarar verir. Bir sonraki sabahlamamda çekeceğim videoyu izlemek isterseniz takip edebilirsiniz. Değerli Turizm Montreal'den sundu.